Buna göre Leyla'nın günlük çözmeyi hedeflediği soru sayısı kaçtır? Üniversite sınavına hazırlanan Leyla her gün kendisine soru çözme hedefi koymuştur. Soru çözme hedefine Y diyelim. Y tane hedefimiz var. Günlük soru çözme hedefimiz. Hedefini belirledikten sonra soru çözmeye başlayan Leyla belirli miktarda soru çözdükten sonra biraz ara veriyor. Aradan önce soru çözdüğü soru miktarını da x diyelim. Aradan önce de diyelim ki x tane soru çözmüş. Leyla aradan sonra 30 soru daha çözerse günlük soru hedefinin 3 bölü 5'ini tamamlamış oluyor. Yani x artı 30 soru daha çözerse neyini tamamlamış oluyor? Günlük soru hedefini, yani 3 bölü 3y bölü 5'ini tamamlamış oluyor. Önceden çözdüğü soru sayısının yarısı kadar daha soru çözerse günlük soru hedefinin 4 bölü 5'ini tamamlamış oluyor. Yani x var. X'in yarısı kadar daha, yani x bölü 2 daha çözerse günlük çözdüğü soru sayısının yani 4y bölü 5'ini tamamlamış oluyor. Buna göre şuradan bir oran orantı kuralım. 3x bölü 2 eşittir 4y bölü 5. İçler dışlar yaptık. 15x eşittir 8y. X buradan 8'in katı, y de buradan 15'in katı çıkmış olacak. Şimdi bunları getirelim. Şuradaki denklemde yerine koyalım. X yerine 8k koyalım. 8k artı 30 eşittir. Y yerine de 15k koyalım. 3 çarpı 15k bölü 5. Buradan da 8k artı 30 eşittir. Sadeleştirelim. Burada 3k kaldı. Çarptığımızda 9k. Bunu da bu tarafa attığımızda k eşittir ne çıkacak? 30 çıkmış olacak. Buradan da bakıyorum. Y'yi ne demiştik? Yani y'yi istiyor bizden. 15k istiyor. 15k da buradan 15 çarpı 30'dan 450 çıkmış olacak.